Efsane mi gerçek mi test edelim istedik. Bursa'da böyle bir tren olması ve duyulmaması sence de bir sorun değil mi?
Bence kesinlikle değil. Zaten çok uzak yani.
Nasıl yani? <laughs> Ben beklemiyordum ama bildiğin aslında Doğu Ekspresi treniyle aynı. Hemen hemen.
Aynen yani zaten sırf ona ne için gidiyorlar? Trenin içinde fotoğraf çekelim, video çekelim. Bu yani isterlerse bence buna da gelebilirler.
Biz şu anda dönüyoruz. Arzu, neredeyiz biz şu anda?
Evet, şu an kaledeki meşhur Döner Gazino'dayız. Burası 43 dakikada bir tam tur atıyor. Abdurrahim ne oldu?
Başım dönüyor.
Alışık olmadığın için.
Abi bu kafe dönüyor dönüyor.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün inanılmaz bir yerdeyiz. Efsane mi gerçek mi test edelim istedik.
Zaten şu an bulunduğumuz yerden tahmin edebilirsiniz belki.
Bence de. Şu an neredeyiz biliyor musunuz? Bursa'da tren varmış. Onu keşfettik. Yade ile beraber gelelim dedik ama gelirken acaba gelmese miydik dedik.
Evet, gerçekten yollar o kadar virajlı ki şu an hala kendime gelemedim.
Zaten ses tonundan belli.
Evet, şimdi birazdan tren gelecek.
Belli zaten.
Saat 9 şu anda.
Evet, hangi istasyondayız hemen gösterelim şöyle. Gel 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 gel. Piribeyler istasyonundayız. Bursa'ya yaklaşık 2 saatlik bir mesafede burası. Ama gerçekten söylediğim gibi yollar çok iyi değil. <laughs> Yemek mi istiyor?
Evet.
Gelirken kesinlikle bunu düşünmeniz gerekiyor. Bunun dışında ne söylemek istersin? Bursa'da böyle bir tren olması ve duyulmaması sence de bir sorun değil mi?
Bence kesinlikle değil. Zaten çok uzak yani.
Nasıl yani? <laughs> Balıkesir'den geliyor bu tren. Kütahya'ya doğru gidiyor. Tek seferde bilet almadık. Bileti içinde kesiyorlarmış.
Evet.
Biz de biraz önce amcalardan öğrendik. Biz de beraber zaten bir kişi daha bekliyor. Yollar gayet iyiydi. Ağaçlı yollardan gittik. Ama virajlar çok kötüydü. O yüzden ona hazırlıklı olmanızda fayda var. Tek sefer dediğim gibi Kütahya'ya doğru gidiyor burası. Biz de Kütahya'ya gideceğiz. Kütahya'da bir gün içinde neler yapılması gerekiyorsa yapmaya çalışacağız. Yaklaşık 4 saatimiz var. Bursa'da saat 9'da kalkıyor bu tren. Muhtemelen yaklaşık 2 saat içinde orada oluruz diye düşünüyorum. Kütahya'da bakalım neler yapacağız. Trenin içinde de video çekeceğiz. O zaman bizi izlemeye devam edin. Görüşmek üzere.
Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi kompartımanımıza geldik.
Evet, şu an trenin içindeyiz. Aslında biz böyle kendimize özel bir kompartman olur diye düşünmemiştik.
<laughs>
Hatta ayakta yolcu falan alıyorlar diye kendimizi ona hazırlamıştık ama gerçekten çok güzel oldu.
Peki şu anki dağınıklığımız?
Çocukla böyle bu kadar.
Ben beklemiyordum ama bildiğin aslında Doğu Ekspresi treniyle aynı. Hemen hemen.
Aynen, yani zaten sırf ona ne için gidiyorlar? Trenin içinde fotoğraf çekelim, video çekelim. Bu yani isterlerse bence buna da gelebilirler ve
Hatta sen gelir gelmez ne dedin? Keşke bak ya.
keşke ışıklarımızı falan getirseydim dedim. Gerçekten güzel bir ortam var.
Evet, şimdi burada kondüktör geldi. Biletimizi kesti.
Evet, tren içinde zaten alıyor.
Kişi başı 30 TL ödedik.
Evet.
Buradan da Kütahya'ya doğru gidiyoruz. Kütahya'da neler yapacağız Arzu?
Kütahya'da şimdi 3 sanırım yer için bir planımız var. Eğer evdeki hesap çarşıya uyarsa <laughs> bakalım ona göre hareket edeceğiz. Çok güzel yerler varmış aslında Kütahya'da, ben bu kadar güzel yerler olduğunu düşünmemiştim. Abdurrahim'le dün biraz araştırınca dedim evet hemen bakalım gidelim. Ben Eskişehir'e gitseydi aslında Eskişehir'e gitmek istiyordum tren ama en son Kütahya'da kalıyormuş. Sonra tekrar akşam Balıkesir'e geri dönüyor.
Peki Yade, sen bir şeyler söylemek ister misin kızım? Anlıyorum, anlıyorum, anlıyorum. Görüşmek üzere.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past
Evet, şimdi 3 saatin sonunda Kütahya'ya geldik. Şu an neredeyiz?
Kütahya Kalesi'ndeyiz de beklediğimizden uzun sürdü yolculuk. Niye böyle oldu?
Evet, normalde 2 saat diye biliyorduk ama 3 saat sürdü. 9.30 gibi geldi tren ve saat 12.30'a yaklaşırken buradaydık. Taksiyle zaten herhalde 5 dakikada geldik buraya.
Evet, 5 dakika sürdü de burada gideceğimiz yerler hep taksi mesafesinde, yürüyerek gidemeyeceğiz.
Evet.
Şimdi Kütahya Kalesi'ndeyiz. Çok yaşa.
<laughs> Evet.
<laughs> Kütahya Kalesi'ndeyiz. Öyle güzel bir manzara var. Birazdan onu da göstereyim. Burada yapacak çok bir şey yok. O yüzden tam önümüzde bir restoran var. Ama bu restoranın bir özelliği var. Onu ne zaman söyleyeceğiz?
İçine girince söyleyelim.
Tamam, içine girince söyleyelim. Çok değişik, hayatımızda böyle bir şey görmedik daha önce.
Evet.
Evet, Yade'yi de gösterelim size arkadaşlar. Yade. Evet, Yade birazcık sıkıldı.
Geldi.
<laughs>
Geldi. Yade trende uyudu biliyor musunuz? Koltuklarda.
Gerçekten uyudu. O zaman şöyle bir Kütahya Kalesi'ni görelim. Ondan sonra sizi o meşhur restoranta götüreceğim. Görüşmek üzere.
I've changed for the better this time.
I thought I would never be fine.
Biz şu anda dönüyoruz. Arzu, neredeyiz biz şu anda?
Evet, şu an kaledeki meşhur döner gazinodayız. Burası 43 dakikada bir tam tur atıyor. Hatta biz okuduğumuzda hissetmezsiniz diyorlardı ama şu an hissediyoruz da görüyoruz da döndüğümüzü. Çok güzel. Yani oturuyorsunuz, manzaranız değişiyor şu an.
Gerçekten öyle. Şu anda bilmiyorum kamerada hissediliyor mu bu dönme hızımız ama nereye?
Bak şurayı çekersen anlaşılır. Masanın olduğu yeri çekersen bak masamız devam ediyor şu an.
Evet. Ya şey ama çok böyle rahatsızlık veren bir dönme yok.
Yo, çok hafif.
Yade mesela hissetmiyor şu anda <laughs> döndüğümüzü.
Mesela tam bir tur atıyor dediği, biz şimdi burayı böyle turlayıp bir daha geri mi geleceğiz?
Evet. Evet. Ya bunun yapılma amaçlarından biri zaten 360 derece tüm manzarayı görebilmek.
Oo, süper.
Şu anda Kütahya Kalesi'nin yanındayız zaten. Şöyle burada oturanlar diğer manzarayı da görebilsin diye böyle güzel bir restoran yapmışlar. Vallahi biz de şaşırdık.
Evet.
Yöresel yemekler de var burada.
Evet.
Ne vardı? Ben tavuklu tirit aldım.
Ben de tavuklu tirit.
Evet, niye aldın onu?
<laughs> Çünkü cimcik aşı diye bir şey vardı. Cimcik aşı mantının içi boş olanıymış. Ben de içi boş olduğu için onu yemek istemedim. Bir de çorba çeşitleri vardı. Kızılcık çorbası, sıkıcık çorbası gibi. Çorba da yemek istemediğim için ben de tavuk tirit aldım.
Evet, bakalım. Bundan sonraki yolculuğumuz nereye olacak? Biz birazcık acıktık. Yemek yiyelim.
Evet.
Size bu 360 derece dönen döner gazinoyu çekeceğim. Dışarıdan da bir çekeceğim. O zaman görüşmek üzere. Bakalım nereye gideceğiz.
Of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Evet, şimdi Kütahya'nın meşhur Konaklar Caddesi'ndeyiz. Yolculuğumuz çok kısa sürdü. Çünkü çok oturmadık Döner Gazino'da.
Evet.
Benim başım döndü açıkçası. Sende hiçbir şey olmadı maşallah.
Evet, beni etkilemedi çok ama gerçekten böyle dikkatli bir yere bakınca insanın midesi bulanıyor döndüğünü fark edince.
Gerçekten öyle. Yade'de hiçbir şey yoktu ama. Farkındasın değil mi?
Evet.
Yade gayet iyi bir şekilde devam ediyordu. Şu anda
Bir de Kütahya'da her yer birbirine ne kadar yakın değil mi? 5 dakikada oradasın, 5 dakikada buradasın.
yani küçük şehir olduğu için olabilir mi?
Evet.
Osmanlı mimarisini görebiliyorsunuz burada. Gel bu şekilde devam edelim. Buradan devam edelim. Hı. Bizim Cumalı Kızık evlerine benziyor.
Cumalı Kızık evleri bence daha eski. Bunlar daha modern, daha çok Safranbolu evlerine benziyor.
Evet.
Restore etmişler.
Evet.
Burada neler bulabilirler, ne yapabilirler? Biz gördüğümüz kadarıyla restoranlar var.
Burada
Yöresel yemekler yiyebilirsiniz. Evet, Yade birazcık şöyle gösterelim. Homurdanmaya başladı. Yade, yoldan geldiği bir şeyler söylemek ister misin? Anlıyorum. Biz inşallah buradan vakit kalırsa gideceğiz. Bir masal adası varmış burada. Bakalım. Evet, yolculuğumuzun sonuna geldik. Saat 3.45'te trenimiz hareket etti. Zar zor yetiştik. Hatta onda da bir macera yaşadık Arzu.
evet ya, biz yanlış tarafta bekliyormuşuz. Eskişehir trenine biniyorduk neredeyse. Aslında bugün Eskişehir'e gitmek istiyordum. O vesileyle Eskişehir'e de gitmiş olurduk bence. <laughs>
Evet, güzeldi. Yaklaşık bir 4 saatliğimiz bir zaman dilimimiz oldu Kütahya'da.
Evet.
Zaten Kütahya küçük bir şehir. 4 saatliğine sığdırılabilir yapacağımız aktiviteler. Ama hızlı hızlı yapabiliyorsunuz.
Evet.
Bir de şanssızlığımız mıydı bilmiyorum, hep mi öyleydi? Restoranlarda o menülerdeki içerikler yoktu. İşte biraz Kütahya yöresel yemekleri yiyelim dedik.
Evet.
Olmadı.
Evet. Bir de oturduğumuz şey oldu.
Ya
Oturduğumuz yerlerde doğru seçim yapmadık galiba. Oturuyoruz.
evet, olabilir. Bir de şunu söyleyelim. Bizim gibi böyle daha 9 aylık işte yürümeyen bir bebeğiniz varsa, daha kendini ifade edemeyen bir bebeğiniz varsa yollar çok zorlu geçebiliyor.
Dur anneciğim.
Biz çok şanslıyız. Çünkü şu anda böyle daha fazla gösteremeyeceğim.
Evet.
Her yeri işgal ettik. Kompartmanda tekiz.
Ya gerçekten eğer otobüste olsaydık imkansızdı böyle bir yolculuk yapmak. İyi ki böyle bir yolculuk yapmışız.
Evet, Yade'yi görüyorsunuz şu anda.
Çünkü mesela burayı kapatabiliyoruz rahatça. Burada istediğimiz gibi hareket edebiliyoruz. Yerde bağırıyor, kimse rahatsız olmuyor.
Burada uyuyabiliyoruz.
Evet. Ve mesela bunu indirebiliyorum.
Evet. Şimdi o zaman bir sonraki videoda görüşeceğiz ama ben de geleyim videoya. Bir saniye. O zaman yeni videoda yine sürprizler olacak. Takipte kalmayı unutmayın. Yoldan Geldik ailesi büyümeye devam ediyor.
Hoşça kalın.